Yıldız Kardeşler Baklava Tatlı Dünyası hayırlı günler diler ve tüm esnaflarımıza da hayırlı işler, bol kazançlar diler. Değerli seyircilerimiz, yine Gökhan Usta, yine tatlı şovu, yine tatlı şöleni devam ediyor. Bizde durmak yok, çalışmaya devam. Her şey siz değerli müşterilerimiz içindir. Değerli seyircilerimiz, bugünkü çıkan yeni ürünlerimizi siz değerli müşterilerimize tanıtmak istiyorum. Ve işte gördüğünüz gibi meşhur ova tatlımız, dört maddeden oluşan bu güzel yeni ürünümüz. İçi fıstıklı, bademli, fındıklı, cevizli. Meşhur özel spesiyelimiz fıstıklı, bol tereyağlı, bütün müşterilerimize özel. Meşhur dürüm tatlımız fıstıklı. Yine özel ova tatlımız bol miktarda fıstıklı, tereyağlı, dört maddeden oluşan bu güzel yeni ürünümüz. Meşhur neşter tatlımız fıstıklı ve tereyağlı. Meşhur katmer tatlımız bol miktarda içi fıstıklı ve tereyağlı. Özel çobanımız fıstıklı, tereyağlı. Evet, Antalya sıkı dur. Fıstıklı kıvrım tatlımız. Meşhur bol miktarda içi fıstıklı, tereyağlı. Ve yine ova tatlımız dört maddeden oluşan güzel yeni ürünümüz. Bademli, fıstıklı, cevizli, fındıklı. Yemen tatlısı Antalya'da bir ilk, fıstıklı, kadayıflı ve sadece Yıldız Kardeşler Baklava Tatlı Dünyasına çıkan yeni ürünümüz. Bütün müşterilerimizin ağzına layıktır bu güzel yeni ürünlerimiz. Değerli seyircilerimiz, bu arada canlı yayınımızı burada noktalamak istiyorum. Yeniden herkese hayırlı günler diliyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.